Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İYİ Parti'nin İBB adayı mı olacak? Naci Görür'den açıklama. Seçimlere CHP ile ittifak yapmadan girecek olan İYİ Parti'de istifalar arka arkaya gelirken, partinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayının kim olacağı ise büyük bir merak konusu. 2019 yılında Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen İYİ Parti'nin deprem bilimci Profesör Doktor Naci Görür'ü aday olarak göstereceği iddia edildi. Konuyla alakalı Görür'den açıklama geldi. Siyasete girmek gibi bir düşüncesi olmadığını söyleyen Görür, "Deprem siyaset üstü bir şey. Ben de siyaset üstü kalmak istiyorum. Beni yakıştıranlar olmuş ama kesinlikle böyle bir şey düşünmüyorum" dedi. TGRT Haber'e konuşan Görür, "Eğer siyasete girersem benim söylediklerimi belli insanlar dikkate alacak ama siyaset dışında kalırsam herkese sesimi duyurabilirim. Biz göçük altındakileri İYİ Partili, CHP'li, AK Partili diye kurtarmıyoruz" ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.